Aydınlatma Teknik Dergisi olarak herkese merhabalar. Saha Expo 2024 fuarındayız. Katılımcı firmalarımızı ziyaret ediyoruz. Bu noktada Pınar Mühendislik standında yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Talat Avcı Bey var. Talat Bey, öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz.
Ya,
Bize kısaca Pınar Mühendislik olarak bir tarafımızda da mühendislik var. Neler sergiliyorsunuz? Neler söylersiniz?
Pınar Mühendislik 1994 yılında kuruldu. Bu sene 30. senemizi kutluyoruz. Pınar Mühendislik makine revizyonu olarak ilk başta kuruldu. Daha sonra aydınlatma, hastane aydınlatması, yüksek tavan aydınlatması, makine aydınlatması olarak devam etti. Askeri fabrikalara prime tedarikçisiyiz. Bu konuda ilk firmayız. Bir de Saha İstanbul'un ilk kurucu üyelerinden biriyiz. Bizim yaptığımız işlerde büyük Vorwerk makinelerin, büyük makinelerin tekrarından retrofit yapılmasıdır. 5 eksenli makinalara kadar yaptığımız makineler var. Aynı zamanda da yüksek tavan aydınlatması, makine aydınlatması, büro aydınlatması, hastane aydınlatmasında Avrupa'nın uzman firmalarıyla beraber çalışıyoruz.
Talat Bey, deminki sohbetimizde aydınlatmadan bahsettiniz. Neden aydınlatma ve nasıl bir aydınlatma?
Şimdi güneşe bakarsanız en iyi aydınlatma güneştir. Güneşten iyi bir şey aydınlatma olamaz. Bu Waldmann şuna baz almıştır. Bir gölgenin altında bir kitap okursanız, bir iş yaparsanız sizin vücudunuz, boynunuz, ayaklarınız fazla yorulmaz. Ama kötü bir aydınlatmada bu işi yaparsanız sizde bir yorgunluk olur. Öğlenden sonra uyku gelir. Ya da bir çökme olur. Yani bazı verileriniz de yanlış olabilir. Şöyle bir örnek herkesin yapabilir. Bir tane lux metre alır. Kendi aydınlatmasını ölçer. Genellikle masalarda 300 lüksdür. Bir de gözünü almaması lazım. Gözünü almaması için divizörlerin çok iyi olması lazım. Önemli. Ben herkese şu soruyu soruyorum. 300 olarak kabul edersek bir ağaç gölgesi ne kadardır diyorum. Herkes diyor 500'dür, 1000'dir. Ben de diyorum ki gidin ölçün 15.000, 20.000'dir. Yani ağaç gölgesi sizi rahatlatır. Waldmann da bundan yola çıkaraktan aydınlatmalarını yapmış.
Yani böyle bir yorgunluğu şey yapmasın. Bizim bürolarımızda gelip görme şansınız olursa hepsi Waldmann'dır. İkincisi, insanlar günde oturarak çalıştıkları için problem yaşarlar. Belli bir saat sonra sıkılmalar başlar, şeyler başlar. Bizdeki masalar kalkar vücut hizasına kadar. Aydınlatmada baktığın zaman bu aydınlatma gözü almaz. Ve gözü almadığı için şu boyun üst kısmında ağrılar hissetmezsiniz. Genelde çok oturan insanlara baktığınız zaman ya da büroda çalışanlara baş ağrısı, omuz ağrısı ve vücut ağrısı var. Bunu önlemek için de aydınlatma. Aydınlatma her yerde var fakat özel bir aydınlatma.
Talat Bey, Saha Expo 2024 fuarında ziyaretçiler Pınar Mühendislik standını mutlaka ziyaret etmeli ve mutlaka bu ürünleri görmeli derseniz neler ifade edersiniz? Neler söylersiniz?
Yüksek tavan aydınlatması. Yüksek tavan aydınlatması 30 ile 35 metreye kadar rahatlıkla büyük yerlerde kullanılabilir. Bunların kullanma metotları da şudur. Siz çalışma sahanızda ya da yürüyüş sahanızda kaç lüks istiyorsanız ona göre aşağıdan bir sistemle ayarlanabilir. Yani genellikle yaptığımız bazı firmalarda uygulamalar 300 lüks'tür. Yani 299'a düşünce lambalar yanar. 301'e çıktığı zaman lambalar söner. Bu çok özellikleri olan ve Türkiye'de görmediğimiz bir şey. Kameta dediğimizde çalışma yerlerinde, yani bir yerde özel işler yapıyorsanız, ince işler yapıyorsanız, çünkü devamlı olarak insanlar boyunları aşağıda hareket ederler. Böyle aydınlatmaları da gözlerine aldığı zaman 2-3 saat sonra dinlenmek için dışarı çıkmaları lazım. Sağlıklı olmaları. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu aydınlatma belki LED olarak birçok firmada aynısı vardır ama önündeki divizörler, yani o dağıtıcılar sadece Waldmann'a aittir. Yani bizim özelliğimiz önündeki dağıtıcılardır. Yani lamba olarak, şey olarak ya da metal olarak bizden iyi yapan da vardır, şey vardır ama bizden iyi yapamayan o dağıtıcılardır. Bu dağıtıcılar sayesinde çalışan hata yapmaz. Özellikle birkaç firmaya şey yaptık. Eskiden Amerika'ya gönderdikleri malzemelerde %10, %15'i geri geliyormuş. Amerika'ya gitmişler. Niye demişler biz bunu böyle yapıyorsunuz, hatalı bir göndermiyor size. O Waldmann'ın lambalarını yakmış, yakınca da her şey ortada. O firmaya da sattık. Şimdi artık öyle bir şey yaşamıyorlar. Yani ilk alımlar ücretli olsa da 3 senede amorti eder.
Yani ben çoğu fabrikaları şuna da dedim. Şimdiki ödediğiniz elektrik parasını ve yükselecek elektrik parasını 20 sene bana ödeyin. Ben gerisini ödeyeyim. Ben size bedava yapayım bu işi. Bu teklifim hala devam ediyor. <laughs> İsteyen varsa.
Alanında, aydınlatma alanında dünyanın en iyi markalarından Waldmann ürünlerini mühendislik altyapısıyla bütünleştiren Pınar Mühendislik standında Saha Expo fuarını görebilirsiniz. Talat Bey, çok teşekkür ederiz bu güzel söyleşi için. Size başarılı fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Geldiğinize çok memnunum.
Sağ olun.